Merhaba arkadaşlar. Ben Sedat Tanıbalı. iki bin on iki model Fiat Fiorino aracımızın otomatik şanzıman vitesimizin nasıl çalışacağı hakkında e, kısa bir video çekeceğiz. Arkadaşlar, aracı çalıştırırken buradan frene basıp aracı L kolumda, yani şu şekilde aracı çalıştırın. Hareket ettiğiniz zaman ise aracı şöyle dokunup şurada kenarda Audi yazıyor. Ayağınızı frenden çektiğiniz zaman, gaza bastığınız zaman araç hareket etmeye başlayacaktır. Aracı ile L koluma alalım, tarifini yapalım. Aracı buraya aldığınız vakit aracı isterseniz de manuel olarak da kullanabilirsiniz. Buraya gelir, vites atacaksınız, tak vurursunuz atar, tak vurursunuz atar ya da düşüreceksiniz, itersiniz, yani şu şekilde itersiniz, vitesini düşürür. Böyle yaparsınız, vitesini arttırırsınız. Aracın burada ekonomik paketi vardır. Kendisi otomatik olarak iki bin bandı devrinde kendisi vites atar. Bu araçların ee, bazı yanlış bilgiler var. Bazı arkadaşlarımız, dostlarımız diyor ki bu Fiat Fiorino araçların e, en büyük kronik sorunlarından bir tanesi otomatik vites olduğunu söylüyor. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Ee, yanlış. Bu araçlardaki kullanılan otomatik vites sadece Fiat Fiorino değil, e, başka marka araçlarında aynı otomatik vites şanzımanı kullandığını söyleyebiliriz. Aynı zamanda bundaki otomatik vites şanzımanı yeni nesil, yeni tasarlanmış ve modern bir e, tasarıma sahiptir. Öyle kolay kolay şanzımanı arıza yapmaz. Ee, bazı dostlarımızı işte korkutuyorlar, işte biz otomatik vites Fiorino alacağız. Yok alma, işte on lira yirmi lira otomatik vitesi. Doğru, on lira yirmi lira ama arkadaşlar bu öyle kolay kolay indirilip yenilebilecek bir otomatik vites şanzıman değildir. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. İstiyorsan şöyle aracımızı da bir kaç binde olduğunu da görelim. Aracımız yüz altmış binde şu ana kadar e, tek elden kullanılmış bir aracımız olduğu için otomatik vites şanzımanında şu ana kadar herhangi bir, bir sorun, ses, kopma, işte ne bileyim yağ kaçağı, ya aklınıza gelebilecek bütün şanzıman hataları yüz altmış binde olduğu halde bu araçta olmadı. Aynı araç emsalinde bir arkadaşım da var.
Onun aracı da iki yüz yetmiş binde, şu ana kadar otomatik vitesinde herhangi bir, bir sorun yok. Bunu sizlere gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Daha önce de e, bu araç alınır mı diye videosunu çektik. O videoyu da izlersiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Otomatik vites şanzımanı bu şekilde. Herkese görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın. YouTube kanalıma da abone olun. Yorum kısmında e, eklemek istediğiniz bir şeyler varsa mutlaka yorum kısmına yazın. Hem beni hem de bu videoyu izleyecek değerli dostlarımızı bilgilendirmiş olursunuz.